Çok sevdim.
Ee, Pendik Marmara Hastanesi'nin oradan almış olduğum bin liralık benzinle kilometreyi görüyoruz orada. Ee, Adapazarı'na gittim. Akyazı'ya gittim. Şimdi geri dönüş yolundayım. Ee, orada benzini de görüyorsunuz. Ee, şimdi dönüş yolundayım. Ee, vallahi billahi diyorum. Bir de üstüne basa basa yemin ediyorum. Çok şükür. Ee, şimdi Dilovası'ndayım. Çok güzel şekilde verilerimiz güzel. Hidrojenle, hidrojen desteğinle İstanbul yolu dönüş yolundayım. Ee, yapmış olduğumuz görüşmeler netice itibariyle çok elverişli geçti. Allah'a hamdolsun. Ee, güzel ayarda gidiyoruz. İnceden de bir müzik ayarı verdik. Mutluyuz. Hayatta umutluyuz. Ee, Allah nasip ederse bir tır filosunda görüşmemizi yaptık. Ufak ufak ee, bağlantı montajlarımızı gerçekleştireceğiz. Ee, Allah'ın izniyle. Bismillah dedik. Rabbimiz de yolumuzu açık etti. Çok güzel maşallah.